Merhaba, ee, ülkemize geçmiş olsun diyerek ve yakınlarını kaybedenlere başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Ee, bugün Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Özden Yalçınkaya Alkar'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Özden Hocam.
E, hoş bulduk. Ben de ülkemize geçmiş olsun, yakınlarını kaybedenlere başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum.
Ee, bugün deprem ve psikolojik ilk yardım hakkında konuşacağız. İzninizle şu soruyla başlamak istiyorum. Stres ve afet nedir ve psikolojik etkileri nelerdir?
E, stres gündelik hayatımızda karşılaştığımız görece baş etmesi e, oldukça kolay olan e, ve e, daha normal tabir edebileceğimiz bir durumken afet bir topluluk üzerinde ciddi etkisi olan geniş ölçekli acil durum olaylarını ifade eder. Eğer bu bir kişinin başına gelirse krizken, büyük bir topluluğun başına gelirse yaşadığımız depremdeki gibi buna e, afet diye nitelendiriyoruz. Afetin neden e, çok önemli psikolojik etkisi, etkileri olabiliyor diye cevaplamak gerekirse de e, afette çok büyük e, insan topluluklarında travmatize edici olaylar yaşanabilir. Aynen bu olaylarda, e, bu depremde yaşadığımız gibi. Hayatta kalanlarda yoğun ve yaygın biçimde suçluluk hissedebilir ve diğer başka psikolojik belirtiler görülebilir. E, yine afetin doğası gereği e, kaotik bir ortam yaratır, e, çoklu stresörler barındırabilir. Kayıp yaşayanlar kadar hayatta kalanlar için de felaket olabilir. Ve yine e, büyük anlamda toplu bir e, yıkıma sebep olduğu için kaynakların tükenmesine ve yavaş iyileşmeye neden olacak sorunları barındırabilir. İnsanlar içinse herkes için e, bir şekilde etkisi vardır. E, yardım edenler için, e, görev alanlar için, hatta gönüllüler için bile. Ancak öte yandan e, gözlemlediğimiz gibi insanları bir araya getirir e, ve birlikte çalışma, çaba gösterme motivasyonu da oluşturur. Ama temel olarak şunu diyebiliriz, e, stres ve keder e, ve üzüntü duyguları olağanüstü durumlara verilen olağan tepkilerdir.